Bismillah elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çocukların avretini nasıl değerlendireceğiz? Yani bir bebeğin avreti ile bir delikanlının avreti aynı mı? Sorusuna cevabımız şudur Alimlerimiz 4 yaşına kadar bu çağdaki çocukları yani sıfırdan dörde kadar olan çocuklar için Avret kelimesini kullanmıyorlar. Bebektir, masumdur diye bakıyorlar. Çok olağanüstü bir durum olmadığı sürece 4 yaşında, 3,5 yaşında, 2 yaşında çocuk da bebektir. 7 yaşından 10 yaşına kadar çok farklı bir durum söz konusu değilse çocuğun göbeğiyle diz kapağı arasında avret uygulaması başlamış olması gerekiyor. 10 yaşından sonra da artık bulu çağı hazırlıklarına çocuk geçmelidir. Bunlar hepsi her şeyin normal olduğu ortamlarda, anormal durumda olabilir mi? Olabilir. Dünya hali o zaman anne baba daha tedbirli olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.